Merhaba arkadaşlar. Bugün size e, Bediüzzaman Said Nursi'den bahsedeceğim. Allah rahmet eylesin. E, ben lise üçte bin dokuz yüz seksen beşte yani on altı yaşında Risale-i Nur e, eserleriyle tanıştım. Dolayısıyla Üstad Bediüzzaman'la da tanışmış oldum. Kendisi malum e, yirmi üç Mart bin dokuz yüz altmış yılında vefat etti Urfa'da. E, tabii e, gerek Türkiye'miz için, gerek e, alem İslam için ve dünya fikir hayat için önemli bir şahsiyet, önemli bir mütefekkir olduğunu düşünüyorum. Hem fenni ilimlere hakim, hem dini ilimlere hakim ve e, Osmanlı'nın son döneminden itibaren alem İslam için e, seksen küsür yıl boyunca sürekli mücadele veren aksiyon adamı aynı zamanda. Yani hem ilme sahip, e, fenni ve dini ilimlere hem bunu amele, aksiyona döken hem de ahlaka dönüştürmüş ciddi bir e, İslam alimi e, Bediüzzaman Said Nursi. E, tabii e, şu ilkeyi başta ifade etmek lazım. Yani benim de yaptığım gibi herkese tavsiyemiz şu. Herkesi kendi eserler üzerinden tanımak lazım. Yani nasıl ki Cenab-ı Hakk'ı tanımak için onun e, kitabı Kur'an-ı Kerim'i e, önce ne yapmamız lazım? E, tahsil etmemiz lazım. Yani hemen Bakara suresinin başlangıcında ifade ettiği gibi Zalikel kitap e, hudellil muttaqin. Yani bu kitap e, müttakiler için nedir? Hidayettir. Nasıl bir hidayettir? La reybe fih. İçinde zerre kadar bir tereddüt olmayan bir hidayettir. Onun için e, Kur'an-ı Kerim'in bir modem olduğunu, kainattaki bütün eserlerden, okuduğumuz kitaplardan ve e, insanlarla yaptığımız konuşmaları gerçekten hidayete çevirmek istiyorsak, hakikatini öğrenmek istiyorsak mutlaka Kur'an-ı Kerim'e vurmamız gerektiğini, onun bir mihenk olduğunu Bediüzzaman'ın kendisi de söylüyor. Yani biz ehli haliz, namzet istikbaliz, delil ve bürhana tabiiz. Delil ve bürhanın en temeli de Kur'an-ı Kerim. Yani asla değiştirilemeyecek Cenab-ı Hakk'ın kıyamete kadar muhafaza edeceği bir kitap. İşte büyük zatlar da aynı şekilde müntesipler üzerinden e, ziyade eserleri üzerinden tanınması gerektiğini düşünüyorum. Başta onu ifade edeyim. Bana göre Üstad Bediüzzaman Said Nursi'nin hayatında üç tane temel e, ilkesi vardı. Üç tane temel hedef vardı. Bunlardan birincisi e, tahkiki bir iman. Müslümanların e, ya eyyühellezine amenu aminu billahi diye ayet-i kerimede ifade edildiği gibi yeniden iman etmeleri. Yani Kur'an-ı Kerim ve sahih e, sünnet esaslı Yeniden bir akıl inşası, yeniden bir gönül inşası, yeniden bir zihin inşası. Sadece Bediüzzaman'ın değil, o zamanki bütün dava arkadaşlarında da Mehmet Akif de aynı şeyi söylüyordu. Doğrudan doğruya Kur'an'dan alıp ilhamı asrın idrakına söyletmeliyiz İslam'ı diyerek ne yapıyordu? O zamanki bütün şeyler, işte ben doktora tezi olarak çalışıyorum Mehmet Şerafettin Yetkaya merhumda, hepsi aynı şeyi söylüyor. İçtimai kelam diyerek e, imanın ameli salihe, ameli salihin ahlaka dönüşmesi için ne yapıyorlardı? Hepsi ciddi bir çabanın içerisindeydi. İşte üstadın e, birinci temel gayesi imanın tahkike dönüştürülmesi. Gerçekten müminlerin, Müslümanların iman etmeleri. Ki bu konuda Kur'an-ı Kerim'e sürekli atıfta bulunuyordu. Kur'an'ın hakimiyet mutlakası meselesinde bunu söylüyordu. Şeriat kitapları e, cam gibi olmalı, şeffaf olmalı, Kur'an-ı Kerim'i göstermeli. Yoksa onun yerine geçmemeli. Çünkü hablullah ve atesimu bihablillah cemiyan, Allah'ın ipine sımsıkı sarılın ayet-i kerimesinde ifade edilen o sımsıkı sarılacağımız ip Kur'an-ı Kerim oluyor. Cenab-ı Hakk'ın kıyamete kadar muhafaza edeceği sağlam ip Kur'an-ı Kerim oluyor. Biliyorsunuz İmam-ı Azam e, hadislerle ilgili ne yapıyordu? E, herhangi bir tereddüt hasıl olursa mutlaka Kur'an-ı Kerim genel ilkelerine vuruyordu. Rivayet zincirine bakıyordu ve oraya aykırı bir durum varsa ne yapıyordu? Reddediyor. İşte demek ki üstadın birinci e, temel hedefi tahkiki iman. İman hizmeti. İkinci sırada İttihad İslam meselesi vardı. Yani Müslümanların kardeşliği. Yani birebir iki Müslümanın birbiriyle kenetlenmesi, birbiriyle kardeşliği. Bunun için Uhuvvet Risalesini yazdı, İhlas Risalesini yazdı. Birbirinizin kusuruna bakmayın. Bu anlamda birbirinizle e, kurşunla tutturulmuş tuğlalar gibi sıkı bir şekilde sarılın. Bu konuda ciddi çabalar sarf etti ve seksen küsur ömründe hep bunun mücadelesini verdi. Bütün alem İslam'la irtibat kurdu. Bütün diğer Müslümanlarla, diğer gruplarla, diğer ekollerle irtibat kurdu. Onlarla musalaha içerisinde oldu ve İslam'a hizmet için bütün vasıtaları kullandı. İkinci demek ki temel gayesi İttihad İslam'dı ki bunun nihai gayesini Cemahir Müttefike-i İslamiye, yani müttefik İslam devletleri diyerek ne yapıyordu? En geniş dairesini dahi çiziyordu. Üçüncü e, üzerinde hassasiyetle durduğu konu müspet hareket. Müspet hareket tabi bütün bu üç temel meseleyi Üstad Bediüzzaman ayet-i kerimelerle ve hadis-i şeriflerle sürekli takviye ediyor. Müspet hareket şu: Müslüman her bir şeye manayı ismiyle değil manayı harfiyle bakacak. Yani hani Sadreddin Konevi'nin, İbn Arabi'nin dediği bizim ekberi bir bakış açımız var ya, Cenab-ı Hakk'ın bulunduğu yerden bakacak. Dolayısıyla ya bir şeyi bizzat güzel görecek ya da neticesi itibariyle güzel görecek ve o güzelliğin artması için çaba sarf edecek. Yani bulunduğu mekanı, bulunduğu zamanı, bulunduğu imkanlardan şikayet etmek yerine onu daha güzel ne yapabiliriz?
Daha güzele nasıl dönüştürebiliriz diye çaba sarf edecek ve sadece bu sürece dikkat edecek. Medar iltibas olmuş beş meselede bunu söylüyor. Yani Müslüman süreçten sorumludur. Celaleddin Harzemşah'a örnek veriyor. Mesela Celaleddin Harzemşah'a diyorlar ki defalarca Cengiz'in ordularını yeniyor. Diyorlar yine muzaffer olacaksın bir sefere giderken. Diyor ki ben seferden sorumluyum. Benim görevim Allah için sefere çıkmak. Neticeyi halk etmek, neticeyi belirlemek Cenab-ı Hakk'ın işidir. Bu temel ilke Müslümanın hayatının her tarafında olması lazım. Biz bize düşeni yapacağız. Biz sürecin, seferin gereklerini yerine getireceğiz. Sonucu tamamen Cenab-ı Hakk'a bırakacağız. Yani bizim azimle, çabayla, gayretle sürecin yerine getirmemiz ve sonunda neticeyi Cenab-ı Hakk'a bırakmamız, bırakmamız ne oluyor? E, tevekkül oluyor, teslim oluyor. Onun için Bediüzzaman hayat sayfalarını iki bölümde inceliyor. Bir sol tarafta ve sağ tarafta sayfalara baktığımız zaman bir tarafta iyilik için dua ve tevekkül var. Diğer tarafta hata için yanlış yaptığımız zaman da istiğfar ve tövbe var. Demek ki ne yapacağız? Mümkün olduğu kadar dua ve tevekküle, iyiliğe doğru gayret edeceğiz. Bir eksiğimiz, bir hatamız olursa, bir suçumuz olursa da istiğfar ve tövbe ile de ne yapacağız? O hatamızı silerek dua ve tevekkülle yolumuza devam edeceğiz. Onun için Üstad belki bu üç e, yani iman hizmetini, İttihad İslam'ı ve müspet hareketi birleştirdiği birçok cümle var. Onlardan birisi öyle. İman tevhidi, tevhid teslimi, teslim tevekkülü, tevekkül saadet-i dareyni, iki dünya saadetini ne yapar? Netice verir. Onun için ben buradan dinleyen bütün dostlarıma Üstad Bediüzzaman Said Nursi'yi tanımalarını, Risale-i Nur'u bütün eski eserleriyle, eski Said'de, yeni Said'de, Osmanlı dönemi, Cumhuriyet dönemi bütün eserlerle tanımalarını tavsiye ediyorum. Gerçekten çok ciddi bir kaynak, yaşayan bir insan, aksiyon bir insan. Yani kitapları kesinlikle masa başı kitaplar değil. Hem ki bunu sürekli söylüyor zaten. Yani e, medreselerin ıslahı için İstanbul'da gayret gösterirken bununla ilgili defalarca Volkan'da, Sebilür Reşat'ta, diğer dergilerde de yazıyor. Risale-i Nur da bunlarda e, mevcut. Ne yapıyor? Yeni bir eğitim projesi ortaya koyuyor ki bugün hala gündemimizde olması ve gerçekleştirmemiz gereken bir eğitim projesi. Nedir bu? Aklın nuru fünun medeniyedir. Vicdanın ziyası ulûmu diniyedir. İkisinin birleşmesinden hakikat ortaya çıkar. Ayrılırsa birisinden inkar, diğerinden taassup ortaya çıkar. Yani siz bir öğrenciye sadece dini ilimleri öğretir, fenni ilimleri öğretmezseniz bundan taassup çıkar. Bir öğrenciye sadece akli ilimleri, fenni ilimleri öğretir, dini ilimleri öğretmezseniz bundan inkar çıkar. Bu ikisinin birleştirilmesi gerektiğini söylüyor. Bunun bütün projelerini yapıyor.
Mısır'daki Ezher Üniversitesi'ne benzer Van'da, Diyarbakır'da ve Bitlis'te üç şube ama merkezi Van'da olmak üzere Medresetü Zehra projesini yapıyor. Onun için e, bize düşen e, tarihimizdeki bütün değerli şahsiyetlerden istifade etmek olduğu gibi Bediüzzaman'dan da istifade etmek ve özellikle bu üç temel mesele imanın tahkiki hale getirilmesi, imanın ameli salihe dönüştürülmesi ve imanın ahlaka dönüştürülmesi. Ameli salihin tarifini işaret-i icazda yaparken iman hukuku ibada tecavüz etmemekle birlikte hukukullahı bir hakkın yerine getirmektir diyerek önce ne yapıyor? Hukuku ibada, imanın sosyal önüne, ameli salih tarafına ne yapıyor? Dikkat çekiyor. Yine dediğimiz gibi Kur'an-ı Kerim'in tamamen merkez alınması gerektiğini gördüğü rüyayla bunu yorumluyor. Bakıyor ki Kur'an etrafındaki bütün surlar parçalanıyor. Direkt kendisini muhafaza ediyor. İşte Kur'an'ın mucizeliğini, Kur'an'ın mükemmelliğini, Kur'an'ın kuru ve yaş her şeyi içinde barındırdığını ne yapması lazım? Müslüman önce tahsil etmesi lazım. Sonra onu yaşaması lazım. Sonra onu ahlaka çevirmesi ve onu ne yapması lazım? İnsanlarla paylaşması lazım. Onun için çağımızın gerçekten çok değerli şahsiyetlerinden olan Bediüzzaman Said Nursi, çünkü yirmi birinci yüzyıla girdik. Daha önceki videolarımda da söyledim. Bugün insanlık arayış içerisinde. Özellikle bu korona süreci bu arayış dönemini iyice artırdı. Bu arayışta her şeyi tekrar fabrika ayarlarımıza dönüp bozup yeniden bir akıl dünyası, yeniden bir fikir dünyası, yeniden bir zihin, bir gönül dünyası inşa etmemiz lazım. Bu inşayı yaparken tabii ki işin merkezinde Kur'an-ı Kerim olacak. Tabii ki işin merkezinde sahih sünnet olacak. Ama bu değerli şahsiyetler, aksiyon isimlerinden de, aksiyon adamlarından da istifade etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Hepinizi belki biraz dili ağdalı gelebilir ama lügatla biraz çaba gösterdiğimiz zaman ki şimdiki eserlerin hemen altında zaten lügatçesi veriliyor. Eğer bilgisayardan okursanız hemen altına üzerine mouse'u getirdiğiniz zaman Türkçesini, bugünkü anlamdaki Türkçesini veren programlar var. Onun için lütfen bu değerli kaynağı ben on altı yaşından beri okuyorum, istifade ediyorum Allah'a şükür. Bu güzelliği sizinle de paylaşmak istedim. Rabbim hepimize tahkiki bir iman, o imana yaraşır bir salih amel ve ahlak nasip etsin. Ve bu şekilde son nefese kadar bu aksiyonla, bu imanla, bu İttihadı İslam'la, bu müspet hareketle son nefese kadar yaşamamızı nasip etsin. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler olsun.